İnsanların sığınması gereken bir merci var. Alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınırlar. Başlarına ne gelirse gelsin hepsini ondan bilirler. Büyük veya küçük, hayır veya şer, her türlü olayın arkasında Allah'ın emri var. Çünkü müminin imanının şartlarından birisi hayra ve şerre iman etmesidir. Allah'tan geldiğine iman eder. Bilir ki mümin başına gelecek bir musibeti savabilecek güç ancak Allah'ın gücüdür. Allah varsa onunla baş eder. Bilir ki bir mümin Allah Azze ve Celle dilemeden başına hiçbir sıkıntı gelmez. Şeytan ona zarar veremez. Cinler ona zarar veremez. Hayvanlar ona zarar veremez. Bilir ki mümin Allah bir kişi hakkında hayrı murat etmişse, yeryüzü toplansa bir araya gelse, onun haricinde yer ve göklerde olan, kainatta olan her şey, bütün varlıklar toplansa o hayrı asla def edemezler. Bilir ki mümin Allah bir kula şer murad ettiği zaman bütün topluluk bir araya gelse, yer ve gök birleşse, bütün varlıklar bir araya gelse Allah dilemeden o şerri asla iptal edemezler. Mümin buna iman eder. Biz bu denli güçlü olan bir Allah'ın kuluyuz. O zaman istiaze dediğimiz sığınma olayını Allah'ın çatısı altında gerçekleştireceğiz. Mümin kendini bütün sıkıntılardan, musibetlerden bertaraf etme adına Allah'ın himayesine sığınmasını bilir. Bilir ki mümin, çünkü Allah'ın bir ismi de mümindir. Yani güven verendir. Allah kullarını koruyan, gözetendir.